Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Galatasaray Gaziantep maçının değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bir birlik bir beraberlik ama yüzde yüz Antep'in kazanabileceği bir maçtı. Son dakikalarda kaçan o gol gerçekten akıl alır gibi değildi. Yerlere yatırdı beni. Yani son zamanlarda hiç bu kadar hayal kırıklığı yaşadığım bir pozisyon veya bir maç olmamıştı mesela. Antep'in yüzde yüz kazanabileceği bir maçtı. Galatasaray adına bazı şeyleri daha net gördüğümüz bir maçtı. Bence iki puan kaybedilmedi, bir puan kazanıldı. Galatasaraylı taraftarlar kendilerini mutlu hissedebilirler. Mutlu hissediyorlardır bence zaten. Biraz da şanslı olduklarını artık anlamaları gerekiyor diyebilirim. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basıp bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz çok önemli bizim için. Dostlar, Galatasaray adına sahanın en iyisinin Oğuzhan Çakır olduğunu söyleyebilirim. Sarı kart verilmesi gereken pozisyonlarda kafasını başka tarafa çevirmeleri, inisiyatiflerinin sürekli Galatasaray lehine kullanılması, kırmızı kart görmesi gereken adam gol atıyor mesela. Yani bunlar hep nedir? Bunlar hep Oğuzhan Çakır katkısıdır. Yani bu şekilde bu hakemlerle devam edin yolunuza. Mehmet Büyükekşi sezonuna rahmet okutacaksınız. O hale geldik artık yavaş yavaş. O hale geldik. Neyse ki geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Galatasaray'a güzel bir tarife uyguladığı için dengeleri tamamen bozuldu. Levent Mercan, Oosterwolde, Guendouzi başta olmak üzere takımın tamamı öyle güzel bir tarife uyguladı ki yani ya siz haddinizi bilin ya da biz size haddinizi bildiririz maçıydı aslında o. Kupadan daha değerli şeyler vardır. Ve o maç sadece kupa kazanılan bir maç olmadı. Galatasaray'ın bütün dengesinin alt üst olduğu bir maç oldu. Yani açık söyleyeyim, bu akşamdan sonra Galatasaray'ın oyununu gördükten sonra Lookman olmamış, Darwin Núñez teklifi reddetmiş, Sörloth'un ayrılması imkansız falan, bunlara üzülesim hiç gelmiyor. Adil bir lig yönetimiyle birlikte zaten Galatasaray ilk üçe giremez. Bu çok açık. İstifa sesleri yükseldi. Çok garip ama garip karşılamakla birlikte ben sebebinin şu olduğunu düşünüyorum. Yani hem Murat Özkaya hem Erden Timur, yani dışarıda birilerinin para aklaması gerekiyor ki Galatasaray kulübüne para girsin. Oyuncular mutlu olsun, hakemler mutlu olsun, M Y K mutlu olsun, maç kazanılsın, şampiyon olunsun. Bir de utanmadan sevinilsin. Ama bu iki isim olmayınca, değirmenin suyu kesilince demek ki keyifler kaçıyor. Torreira ayrılmak istiyor mesela. Ya ben olsam ben de ayrılmak isterim. Torreira tek değil bu arada. Son zamanlarda bir saldırganlık var Galatasaray Time'ında demiştim. Bunu uzun zamandır söylüyorum. Ya sucuk ekmek dağıtılmadan veya beş yüz T L dağıtılmadan maça gitmeyen insanlarsınız. Bir de utanmadan Dursun Özbek istifa diye bağırıyorsunuz. Hayır, taraftar istifa etsin, Dursun Özbek kalsın. Dursun Özbek bizi bırakma. Sayın Başkan, Okan Buruk bizi bırakma. Galatasaray sensiz olmaz. Hocam, yani İlkay Gündoğan'ın bile ıslıklandığı bir akşam geçirdik. Yani çok garipti. Gerçekten çok garipti. Bir de Hakan Çalhanoğlu alamıyoruz diye üzülüyorlar. Arkadaşlar üzülmeyin. İlkay Gündoğan'ı ıslıklayan siz Hakan Çalhanoğlu'na neler neler yaparsınız burada. Hakan da zaten bu akşamı gördükten sonra eğer gerisi varsa da vazgeçmiştir bence. Ben olsam Hakan'ın yerinde vazgeçerim. O saltanat artık yıkıldı. Kabul edin artık. Dediğim gibi Torreira tek değil. Sadece Torreira ayrılmak istemiyor. Torreira'nın yanı sıra ayrılmak isteyen, alacaklarından sebep kulübe ihtar çekmiş bazı oyuncular var. Sadece Torreira değil yani mesele. E dönmüyor artık. Değil mi? Yani ticaretle uğraşanlar beni çok daha iyi anlayacaktır. Bunun için ticaretle uğraşmaya gerek yok ki. Bunun için ilkokul matematiği olan biri zaten bu saltanatın devam etmeyeceğini, bu paraların ödenemez duruma geleceğini zaten yıllar öncesinden biliyordu. Torreira demişken Torreira gidiyor diye o sahtekar kontenjanını doldurmak için koca yürekli Şalay kendine görev edinmiş. Sniper'la vurulduğu pozisyon gerçekten Galatasaray zihniyetinin özeti gibiydi. Bunlardan çok fazla izliyoruz. Yani her maç iki üç defa aynı şeylere denk geliyoruz. Ve artık şaşırmamaya da başladık. Siz de şaşırmayın. Yunus ve Icardi'ye top gelmeden neredeyse maç bitti. İkisi de rakam anlamında en düşük istatistiklere sahip iki oyuncu. Biri santraforun, biri de on numara. Yani böyle olması çok normal. O atılan gol de gerçekten mucize. Açık söyleyeyim. Yakalanılan pozisyonları Galatasaray normal bir maçta, yani normal bir maçta derken herhangi bir maçta zaten ilk on dakikada yakalıyor. Maçın başından bu yana bütün pozisyonları topladığınız zaman söylüyorum. Ve bu saatten sonra Icardi için de bir teklif yapmam ben olsam. Yani maaşında çok ciddi bir indirime gitsin, işte bizde bıraksın. Bu aşk artık bitti. Yani Icardi'nin yerine Juventus'un kapısında yaptığı En-Nesyri olsaydı mesela Galatasaray'da bu akşam çok farklı olabilirdi. Nacizane bir Fenerbahçe taraftarı olarak Galatasaraylı arkadaşlara soruyorum. Daha doğrusu teklifimdir. kırk milyon euro artı on milyon euro da bonus, toplam elli milyon euroluk bir bonservis ve son üç yılda kazandığınız kupaları bize geri iade edin. Haksız kazandığınız kupaları En-Nesyri'yi alın. Icardi'den daha iyidir bence. Yani bu kadar haram kupa kazandınız. Nesyri gelsin birazcık ilahi falan okuyun. Belki ne bileyim affedilirsiniz, bağışlanırsınız belki. Dediğim gibi Galatasaray'ın çok şey yapmış gibi gözüküp hiçbir şey yapamadığı bir maç izledik. Aslında yıllardır Galatasaray'ın asıl oyununun özeti gibiydi. Galatasaray aslında çok farklı bir şey oynamıyor. Yıllardır aynı şeyi oynuyor. Ama hakem etkisiyle bir maç nereye taşınabilir? Koca bir sezon nereye taşınabilir? Kupalar nasıl el değiştirilir? Bunların özeti gibi bir akşamdı. Buraya yorumların altına gelip tehditler, hakaretler, küfürler savuran arkadaşlar, İyi izleyin. İlkay'a verilmeyen kartı iyi izleyin. Barış Alper Yılmaz'a verilmeyen kartı iyi izleyin. Kırmızı kart görmesi gereken Barış Alper Yılmaz'ın golüyle bir puanı zor kurtardığınızı unutmayın. Şalay'ın sniper'la kurşun yediği ama neyse ki ölmediği pozisyonu gözünüze soka soka anlatacağım. Ama yine de anlamayacaksınız. Hiç ümidim yok bak. Hiç ümidim yok. Maçın özeti bana göre bir saltanatın sona ermiş olmasıdır. Konu benim için bu kadar açıktır. Yarın ne olursa olsun, hangi koşullarda olursa olsun maçı kazanmamız gerekiyor. Yarın maçı kazanalım, gerisi kolay. Bakın transferler hallolur. Transferler bir şekilde hallolur. Ama yarın yeter ki kazanalım. Bu maçlardan daha fazla oynayacak Galatasaray. Bu puanların beterini kaybedecek Galatasaray. Sen yeter ki kazanmaya devam et. Adı geçen isimlerden sadece biri bile gelse, Guendouzi, Musaba ve adı geçen isimlerden sadece biri bile gelse bu takımın oyunu ikinci vitesten dördüncü vitese çıkar. Rahat olun. Biz şampiyonluğa yürüyoruz. Panik yapması gereken onlar. Ve o panik başlayalı çok oldu. Diyelim. Şimdilik de kapatalım. Hepinize iyi akşamlar dileyelim.